Merhabalar, hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir saniye, şöyle yamuk oldu. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle bir selam vereyim. Bir oturduğum yerden video çekeyim dedim. Bu arada her ne kadar şey yapsam da şuralarım ama yine belli oluyor. Dudaklarım patladı, gözlerim şuraları böyle mor mor oldu. Ben genelde üzülünce, moralim olmayınca böyle oluyor. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bunlar geçer. <clears throat> Birkaç günden beri en son bilmiyorum Perşembe günü müydü, çarşamba günü müydü? Video çektim. Ondan sonra video çekmedim. Türkiye'de cenazemiz vardı Perşembe günü. İnanılmaz var ya, ben böyle şeylere çok inanırım. Perşembe günü Kaufland'a gittim. Kaufland'a gitmemin sebebi de böyle evimizde eksik vesaire bir şeyden değil. Sabah uykudan uyandığımdan beri inanılmaz böyle bir şey vardı üzerimde. Yani dışarıya çıkmak istiyorum, evde daralıyorum, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Eşim de dedi bir şey almak zorunda değilsin, gel birazcık dışarıya çıkalım, dolaşalım. Durduğun yerde sen bugün daralıyorsun. Gittim, hatta beni buradan izlerlerse takipçilerimizle karşılaştık. Ben de fotoğraf çekildiler. Ondan sonra konuştuk. Hiçbir şeyden haberim yok. O gün de böyle telefonla da hiç uğraşmak istemedim. Gece yarısı saat, Türkiye saati herhalde 12 miydi işte, 12'yi geçti mi ne? Hadi dedim telefonumu alayım, şurada birazcık oturayım. Sonra bir baktım ablamın storiesini gördüm. WhatsApp'ta şey paylaşmış. Ondan sonra ay bir okudum, ablamın kayınvalidesi vefat etmiş. İlk başta dedim hadi ya, ben dedim bunu yanlış mı görüyorum, yanlış mı şey yapıyorum, hani ablam böyle bir şey paylaşmaz, hani ölecek bir şeyi de yoktu, durumu da yoktu. Bu arada ablamın kayınvalidesi, biz ablamla ikimiz akraba evliliğiz. Yani hem ablamın kayınvalidesi oluyor hem de benim kayınvalidemin eltisi oluyor, Elmas yengem. İki kardeş, iki eltiyle, iki işte eltinin oğluyla evlendik. Çok üzüldüm. Hemen annemi aradım. Dedim acaba hani şey mi? İnanamadım yani gerçekten doğru mu diye. Annem de benim yalnız olduğu için sabah ezanı Allahu Ekber dedi mi ayağa kalkar. O yüzden akşamları da genelde böyle erken saatte uyur. Annemin telefonu bayağı bir çaldı işte, 5-6 sefer çaldı. Uykudan kalkmış, korktu, yeni uyumuş. Dedim anne böyle böyle Elmas yengem vefat mı etti? İşte bana niye söylemediniz falan. Hem üzüldüm hem anneme birazcık kızdım. Hani kızmamın sebebi de sabahtan beri ben dışarılardayım. Evde böyle şey yapıyorum. Bilseydim hemen sabah yani böyle ne bileyim arardım, teselli ederdim, konuşurdum. Hiçbir şeyden haberim yok. O yüzden annem de dedi kızım hiç dedi aklımıza gelmedi üzüntüden. Ondan sonra İşte seni de arayamadım dedi. Uykudan kalkmış. Onu da korkuttum. Biraz konuştuk. Ablama da yazdım. Dedim arasam şimdi hani cenaze evi biliyorsunuz çok kalabalık oluyor. Bizim yengemiz bir de ablamın kayınvalidesi başka bir köyden, yani böyle şey yapanlar bilir de dağ arkası denen bir yer var. Oradan köydendi. Çok fazla akrabaları var. Dedim gelen giden olur. Çok fazla zaten de Allah razı olsun gelenleri olmuş. Yattığı yer nur olsun, mekanı cennet olsun. Yani hiç beklemiyordum. Hani diyorlar ya ölüm ani, dünya fani diye. Gerçekten böyle şeyler doğru şeyler yani. İnsan hep yaşadıkça da şey yapıyor. Benim annem kendisi hani böyle uzun yıllardan beri cenaze yıkar. Hep şey derdi bize. Bakın kesinlikle cenazelerden korkmayın kızım. Cenaze size zaten ölmüş. Onun bu dünyadan alakası kesilmiş. Onun size hiçbir zararı olmaz, korkusu olmaz. Siz dünyada yaşayan insanlardan korkun derdi. Allah razı olsun annem, ablam falan beraber yıkamışlar, defnetmişler. Cuma değil, Perşembe günü sabaha karşı 5'te vefat etmiş hastanede. İkindi namazdan sonra da getirmişler köye, gömmüşler. Benim ablam köyde kalmıyor zaten. Biz ablamla iki kardeşiz. Bizim başka kardeşimiz falan yok. Ablam Simav'da kalıyor. Ben burada. Annem de köyde yalnız kalıyor. Annem de benim başka bir köyden yani. Aslında çok büyük şeyiz. Hani böyle izinlere gittiğimizde her gün bir akrabanın evine gitsem inanın izinimizi yetiştiremeyiz yani. Annem benim 7 kardeş kendisi. 3 tane dayım var. 3 tane teyzem var. Halam var, amcam var. Büyük bir aileyiz ama maalesef burada Almanya'da kimsemiz yok. Kimsemiz yok derken hani akrabamız yok. O yüzden bazen insanlar diyorlar ki işte sen çok ne bileyim işte sıklıkla dışarı çıkıyorsun, işte marketlere çıkıyorsun vesaire. Aslında burada kimsesi olmayanlar onu anlamaz arkadaşlar. İzine gittiğimde hiçbir market ihtiyacı hissetmiyorum. Yani böyle tabii ki alışverişimizi yapıyoruz ama canım sıkıldıkça bir markete gideyim, bir yere gideyim, alışveriş merkezi dolaşayım, böyle bir şeyim yok. Canın sıkılsa bir teyzenin evindesin, dertleşiyorsun, bir halanın evindesin, ne bileyim bir işte dayının evindesin. Ama gurbette öyle bir insanın olmadığı için kendini böyle daraldıkça hep dışarılara atıyorsun. İşte onu da burada ailesi olanlar anlamıyorlar. Allah herkese bir şey yazmıştır. Olsun, yapacak bir şey yok. Böyle yani çok çok üzüldüm. Hep diyorum ya, öldükten sonra bile iyi insan dedirtmesi herkesin yapılması gereken bir şey. Elmas yengem çok iyi insandı. Ben Elmas yengemi ben kendimi bildiğim bileli yani ablam benim çok küçük yaşta nişanlanmış. Yani o zamanlar öyleymiş. Şimdi şeyler değişti. 16 yaşında evlendi. 14 yaşında falan nişanlanmış.
Ablam 14 yaşında nişanlanıyor. Bizim aramızda 5 yaş fark var. Diyelim ki ben işte 8-9 yaşlarından beri tanıyorum yani. Kendimi bildim bileli tanıyorum. O yüzden benim için onun yeri bir ayrı farklıydı. Çok iyiydi. Diyelim ki mesela bir derdinizi anlattınız, bir şeyinizi anlattınız, bir sırrınızı verdiniz. Asla bir kimsenin yanına gidip de sizin sıkıntınızı, derdinizi, sırrınızı bir başkasına paylaşmazdı. Yani öyle bir güvenilir insandı. Dediğim gibi mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun inşallah. Çok üzüldüm. Daha o gün gece ablamla konuştum. Şu an üzüntüden bilmiyorum anlattım anlatmadım mı da. Annemle konuştuktan sonra da hemen arkasından ablam aradı. İşte defnetmişler, ondan sonra duasını etmişler, misafirleri göndermişler. O yüzden Simav'a evlerine gelmişler. Ertesi günü yine gideceğiz dedi. Ondan sonra da daha bir daha da arayamadım zaten, yani görüşmedik. Dedim hem birkaç gün geçsin. Ablam da çok üzgündü. Birkaç gün geçsin dedim. Neredeyse işte Perşembe, Cuma 3 gün oldu. Bugün artık ararım işte konuşurum. Böyle zamanlarda da inanın var ya, başka zaman böyle sohbet ederken işte oradan buradan insanın her şeyi aklına geliyor ama üzgünken sürekli böyle aynı şeyleri söylüyor. Telefonda da aynı şekilde. O yüzden dedim ablamı ben seni tekrardan ararım. Allah kimsenin şeyine vermesin. Gerçekten hani böyle hasta olunca diyorsunuz ki ay işte hastaydı, Allah çektirmedi. Ondan sonra öldü diyorsunuz. Aniden şey olunca da böyle gerçekten çok zor oluyor. Geçen de mesela aklıma gelmişken söylemiştim, tanıdığım bir arkadaşım burada vefat etti diye. Meryem arkadaşım. Onun da daha yaşı mesela 46'ymış, o gün duydum. Ama geçtiğini biliyordum da tam olarak yaşını bilmiyordum. 46 yaşında. Hatta en küçük kızı, iki kızı vardı. Bir tanesi Fulya Funda ile yaşıt. Biz onu öyle tanışmıştık Kindergarten'dan. Çok iyi insandı. Onun da mekanı cennet olsun inşallah. En küçük kızı da, ikinci kızı da 10 yaşındaymış. Gerçekten hani böyle diyorlar ya, çocuk cenaze şeyinde orada dolaşıyor, onu bir oyun sanıyor. Hiçbir şeyin farkında değil çocuk olduğu için. Rabbim hiçbir evladı, hiçbir kimseyi annesiz babasız bırakmasın. Hele de yaşları küçük olunca gerçekten çok zor. O yüzden Rabbim herkese sıralı ölüm versin. Yani o yüzden kayınvalidemin en büyük duası buydu. İnsan evladını kaybedince, şu an mesela o arkadaşımın annesi de öyle diyordur işte, ben dururken kızım öldü diye. Benim kayınvalidem de benim kaynım öldüğünde öyle demişti. Rabbim sıralı ölüm versin. Gerçekten hiçbir kimseye evlat acısı yaşatmasın. Evlat acısı daha bir başka bir şey. Yani onun şeyi yoktur.
Böyle yani arkadaşlar. Ben böyle üzgün olunca pek fazla şey yapamıyorum. Sadece dedim biz sizlere selam vereyim. O yüzden birkaç gün aradan böyle zaman geçince insanlar soruyorlar niye video çekmediniz diye. Dedim hem açıklama yapmış olayım. Dediğim gibi yengemin ismi de Elmas'tı. Dualarınızda, namaz kıldığınızda dua ederken bir Fatiha okursanız da memnun olurum. Böyle daha fazla videomu uzatmadan, ben sevmiyorum uzatmaları çünkü üzüntülü olunca. Yeni bir videomuzda görüşürüz o zaman.